Bak. Demin var bak. Metin yoktu. Sen konuşuyordun ya.
Evet, arıtıldı denen su iyiden iyiye koyulaşmaya başladı.
İdare elimde
Tahminen mezbanelerin kanlı suları da artık arıtılmadan nehre verilmeye başlandı.
Bak bak.
Hala arıtıldığını iddia eden belediye yetkilileri, size söyleyecek lafım kalmadı artık.
Bak Metin konuşurken idare edemedim Metin. Şu an geri düzeldi bak. Ha orada. Tam kan orada.
Bakın su boyunca bu Emite'ye kadar, Endel'e kadar her taraf böyle yosun bağlamış durumda.
Şimdi abi.
Pis suyla temiz suyun buluştuğu an.